6 tane oldu.
6 daire. 6 tane ama
6 daire.
Ama birisini borçlanarak.
110, her yüze birisine 60 metre 60 milyar para ödeyeceğim ben.
Eskiden kaç daire vardı teyze?
Kalan 14,5'a, 14,5'a kalan her 100
Sakin ol.
Ay hastalanacak ya.
metrekareye 1.150 dediniz mi?
Bayağı sinirlenecek.
Her 100 metrekareye 1.150 dediniz. Biz de 1.150 alıyoruz. İkinciye kalan 14,5 metrekare yerime de 60 lira ödemek şartıyla ben bunu kabul ettim ve sözleşmeme imzaladım.
Kabul ettik biz muvafakatnamelerimizi kabul ettik, imzaladık.
Tamam, ben bunu ödeyeceğim. Ama benim bunun üzerine bana belediye büyük yapmış, efendim asansörü yapmış, koridoru büyük yapmış, teras yapmış. Bana sordu mu? Senin bütçen müsait mi?
Keşke metrekareler büyük olduğunda bizim de haberimiz olsaydı.
Parayı ödeyebilir misin dedi mi bana?
Tabii canım, onları biz de yapıyoruz ya inşallah.
Bana dedi mi? Ben niçin ödeyeyim kardeşim?
He.
Niçin ödeyeyim?
Bunun üzerine de fark geldi başkanım.
Lütfen.
84 milyar oldu yani. 57 milyarken.
Ben ne diye nasıl ödeyeyim bunu ben?
Yo, ben 16 milyardı benim, bir kabul ettim ama şimdi benden 86 milyar para işte, ben neyle ödeyeceğim?
Benim de 850 oldu.
Benim emeklilik
Mümkün mü yani bunu
Benim hiç borcum
ailem var.
ödememiz?
yoktu. Diyor ki hocam bir 75 metrekareye 40 milyar borç.
Başkanım bir de şöyle bir olaylar var. Bir dakika onları da söyleyelim.
Bir dakika.
Hocam emekli.
40 milyar ama şöyle mesela şimdi 40 milyar da şöyle.
Başkanım bir de şöyle bir olaylar var. Eski borçlardan daha da borçlar artmış yani.
He?
Heh, evet.
Eski borçlardan daha içimizde borçları artan insanlar var başkanım.
Nasıl artıyor ya?
Aynen.
Var, var, var.
Var.
İspat da ederiz başkanım.
İspat ederiz.
İspat ederiz başkanım.
Canım orada biz belediyelerden fedakarlık yaptık. Bize yer sattılar, yerin altında bizi aldık, tamam dedik.
Başkanım mesela 100 milyarsa 100, 105 milyara borcu üçüncüye olmuş.
Fiyat düştü. Osman Gazi'lerden vazgeçti. Bir de %30 başbakana indirim imzalattı. Nasıl yani, ne yapsın?
Başkanım.
Ama
Ona rağmen
Başkan.
sözleşmeleri gördünüz mü başkanım?
Başkanım.
Sözleşmede ne diyorlar biliyor
Ya görmedim, bakarım şimdi tabii
Bir
musunuz başkanım?
şöyle.
sözleşmelere bir bakın.
%30 arttırma ihtimali TOKİ'nin 2 sene içinde var. Siz böyle bir anlaşmaya imza atar mısınız?
Yok. Yok.
Maddede var, araştırın başkanım.
Evet, evet, evet.
Şimdi yani onu bilmiyorum da orada öyle bir şey
Ben belediyeyle anlaştım.
Vallahi bakın
olmaz da.
Niye beni bankaya attınız?
başkanım çok zor durumda kaldık. Yardımcı olun artık ya.
Bana belediye verecek tapumu, anahtarımı, ben de parasını tıkır tıkır.
Şimdi yok yok.